Sevgili takipçilerime merhaba, kanala hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünkü hikayemize dalmadan önce, en sevilen iki yıldız Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy, eski rol arkadaşlarının düğününde yakın zamanda yeniden bir araya geldi. Hayranlar, onları bu kadar unutulmaz kılan aynı dostluk ve ekran kimyasını göstererek çifti tekrar bir arada görmekten heyecan duydu. Kırmızı halıda birlikte muhteşem görünüyorlardı. Hazal, zarif pastel elbisesiyle herkesi etkilerken, Çağatay klasik siyah takım elbisesi içinde şık ve karizmatik görünüyordu. Kameralar, sıcak gülümsemelerini, kahkahalarını ve sosyal medyada hızla viral olan içten sohbetlerini yakaladı. Akşam boyunca Hazal ve Çağatay eski dostlarıyla buluşmanın, setteki zamanlarından anıları paylaşmanın ve resepsiyonda birlikte dans etmenin tadını çıkardılar. Çevrimiçi hayranlar, dostluklarının asla solmadığını ve yıldız işareti Hazal ile Çağatay'ın hala birlikte harika göründüklerini söyleyerek yeniden bir araya gelmeyi kutladılar. Düğün sahipleri de onları kutlamada ağırlamaktan mutluluk duydu. Katılımları etkinliğe neşe kattı ve herkese gerçek dostlukların kameraların ötesinde de sürebileceğini hatırlattı. Çiftin enerjisi, sıcaklığı ve yoldaşlığı gecenin öne çıkan anlarıydı ve yeniden bir araya gelmelerini eğlence dünyasının en çok konuşulan anlarından biri haline getirdi. Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy'un neşeli buluşması, güçlü bağların, paylaşılan anıların ve gerçek dostluğun her zaman zamana meydan okuyabileceğini gösteriyor. Hayranlar gelecekte buna benzer daha fazla an görmeyi umuyor. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Türk eğlence dünyasından daha fazla güncelleme için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.